Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us'ta karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Among Us'ta yeni bir harita gelmiş. Ben de o yeni haritayı oynayacağım. Bir de yeni güncelleme gelmiş. Şimdi saklambaçta sen ismini nasıl Türkçe yazdın ben onu anlamadım. Adın nasıl yazılabiliyor? Bana yorumlara yazın. Ben bir mor alayım. Kızgın şapka. Tam impostor şapkası ha. İnşallah impostor olurum. Hadi benim şansım. Bu oyunda yeni güncellemede isim yazılmıyor. Nedeni ise bilmiyorum. Adamlar iğrenç yapmışlar. Normalde güzel oluyordu. Oha! Evet, şu an impostorum. Çaktırmayın. Şimdi şu an impostor iyi. Çok iyi ya. Şimdi tek başıma impostorum. Elektriği kesen. Ha, bu beni gördü. Allah. Tamam. Suka. Tamam, onu atarız. Tamam, sıkıntı yok. Suka da çıktı. Ee, herkes skip veriyor. İnşallah bana vermezler. Tamam, ben de bir kişi şey yapıyor. Şüpheleniyor, o da mavi. Tamam, biz devam edelim. Şimdi oha, on kişi. Dur, hareket edemiyorum. Heh, tamam. Tamam. Allah. Şuradan gidelim, onu öldürmeyeceğim. Ben niye buraya girdim? Merhaba. Tamam, kaç.
Saklambaç mı? Tamam, iyi. Aa, sanırım öleceğim. İnşallah bana vermemişler. Benim hatam <laughs> arkadaşlar. Oğlum ya. Ben niye ona, ona vermedim? Ay çok güzel. Çok güzel yapmışlar be. Öldük. Neyse. Şimdi. Oğlum çok güzel impostorduk ya. Başka zaman impostor gelmiyor. Video, videoda olduğumda impostor geliyor. Saklambaç beni kovalıyor. Oğlum ya. Niye ben öldüm ki? İnşallah takım, takım impostor da olur. Evet, crewmates. Kesin var ya, turuncu. Çünkü arkadaşlar şey olduğunda gözü sinirli, sinirli gibi olduğunda öyle impostor oldu. Uh-oh. Direkt vermiyor. Selamun aleyküm. Aa! Şerefsize bak. Ne yapacağım? Nereye gidiyor? Gittim gittim. Oldu. Katil oymuş. Böyle yeni görevler de var arkadaşlar. Adam diyor ne oluyor? Hadi görev yap. Hadi. Ben turuncuyu izliyorum. Benim görevlerim bitti. Aha. Kesin orada bir şeyler olacak ama ne? Evet, ben ölmüşüm. Benim cesetim orada. Hadi son... Aha. Şerefsiz. Neyse.
Sakın ona güvenme. Bella imposter. Acaba ben yazdığımda ona gidiyor mu? Ha bunlara. <laughs> Tamam. Hiç kimse ölmedi son. Ama görevleri yapmaları lazım ki ölmesin. Harita çok büyük. Benim cesedim nerede? <clears throat> Kaybolmuş. <clears throat> Kazandı. Ben çıkacağım başka bir yer. Bak isim değişiyor. İsmimi yazamıyoruz arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Hmm. <clears throat> Vamp imposter aldı. My Türk mü? My Türk vardı. Neyse ben rastgele böyle şey yapayım. Şimdi bir saat sonra şey yaparım. Gir. <laughs> Bakalım imposter gelecek mi? Gelecek mi? Gelmedi. Neyse. Niye bir imposter? Ben bunu iki imposter yapacağım. Tamamdır. He. Girsin. Tamam. Bir tane haritaya girdik. Kahverengi. İnşallah bir imposter gelir. İmposter geliyor da herkesi çat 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 keserim. Bakıyoruz. Kremek geldi. Pardon ben yanlış yerde sıkamamışım. Şimdi burada silahlarımız var. Böyle yeni görevler var.
Niye herkes çıkıyor? Yoksa imposter kazanacak. Katil kazanacak. Haritayı biraz karıştırıyorum. Bu nedir? Hamburger. Niye bu yok? Bu muydu? Neyse. Birisi imposter'ı buldu galiba. Burada herkes crewmate gözüküyor. Bana göre ama demek imposter gibi gözüküyor bende ama şüpheleniyorum baya. İnşallah o değildir. Yoksa öldük. <clears throat> Kim? Orange. İnşallah odur. Demek imposter. Ha, gitti. Rastgele birine veriyorum. Bilmiyorum. Işık gitti diyor. Yok, ışık gitmedi. Bu imposter. Ha bu. Ya da bu. <clears throat> Evet. Bir kişi benden şüphelendi. Aa, niye bunu attınız ki? Imposter değilmiş. Şimdi bir bakıyoruz. Direkt burada şey vardı ama biz öleceğiz. Biz galiba öleceğiz. Kamerayı boş ver. Lan. Nereden gidiliyor? He, tam o onu yapıyor. İnşallah onu yapıyorsundur. O zaman ben de buradan. Hızlı şekilde. Aha şerefsiz. Kesin var ya pembe ha. Bayağı bir şüphelendi. Şimdi otuz sekiz dokuz. Ee, heh, tamam. Şimdi. Uh-oh. Ayvayı yedin sen. Hadi git. Hadi git mekan. Ayvayı yedi. Şimdi. Beni öldürdüler. Bir impostor olamadım. Hadi. Ee.
Arkadaşlar, eğer Among Us'ın devamı gelmesi istiyorsanız bu video tam yirmi like gelmesi lazım. yirmi, yirmi like gelirse arkadaşlar, yirmi like gelirse ben Among Us'a devam edeceğim. Kaybettik. Kaybettik. Maalesef. Şerefsizin yüzünden. Siyah ben kapacağım. Siyah benim. Tamamdır. <clears throat> Hadi başlat ya. Aa, bu bilgisayardan oynamıyor. Hadi inşallah imposter gelir ya. Kesin imposter gelir ha. İnşallah imposter gelir. Gelmezse öldüm ben. Hadi imposter. Kolaydı. Yani imposter geldi. Ne yapıyoruz? Adamları kesiyoruz. Haydi. İnşallah asılmayalım. Burada. Tamam. Benden şüphelenmiyor. Bu benden şüphelenmiyor ki. Buna, eğer bunu söylerse tamam. Buna vereceğiz. Tamam, çok iyiyiz. Adam ki alamadım şu an. Ama buna kill alacaktım. Ver ona. Mor değil mi? Tamam, pardon. Yani ben kendimi sandım. Bay bay. Gitti. Yanlış kişiye attınız. Buraya. Aha, gel. Güm. Kolaydı. <laughs> Bayağı bir kolaydı.
Bir dakika, bu nedir? On, off. Ee, neyse. Imposter gelecek mi? Kesin var ya gelecek imposter. İnşallah imposter gelecek. Gelmedi. Neyse. Biz görüntü biraz şeyi kısmışlar. Görüş açısını. Kesin var ya yeşil ha. Yeşil değilse beni asarlar. Ben yeşilden şüpheleniyorum da. Kesin bu da imposter ha. Bir saat bunu mu açamadım? He, orada şey yapacak. Dur kapat. Kim kapattı? He, ben çıktığımda şey yapıyor. Tamam. Ben yokum burada, git. Tuvalet dolu. Neyse. Kesin bu beni öldürecek ha. Siyahtan da korkuyorum. Evet, siyah impostor arkadaşlar. Artık üç tane var gördüğünüz üzere. Ve evet. Merhaba. Arkadaşlar kaçın kaçın. Yoksa bu beni yiyecek. Merhaba. Taktik. Şimdi taktik. Turuncu seni... Ay turuncu değil. Ah. Ri. Heh, tamam vent. Vent'e girdi bu şerefsiz. Beni mi suçluyor? Beni suçluyor. Vent'e girdi. Siz ne yapıyorsunuz? Vent'e girdi bu. Ben niye veremiyorum oy? Oy veremiyorum. Oh canıma değsin. Oh. Bana inandılar ve attılar. Oh. Ya adam ol. Hadi git. Bu son, bu iki elimi daha oynayacağım. Herkes burada toplanmış.
Şimdi diyecek arka diyecekler arkadaşını mı hı, sattın? Satmadım tabii. Allah, ben niye yapamıyorum? Ha, tamam. Vereceğiz. Ben yanlış yere giriyorum. Arkadaşlar burada sesi açmam lazım çünkü görevi yapmak için. Yaptılar ya. Kesin var ya bu impostor ha. Ben turuncudan bayağı bir şüpheleniyorum. Orada gitti. Orada kahverengi gitti, öldü. Salak gibi. Oo, kırmızı yakalandım. Kırmızı yakalandı. Neydi o? Tamam da. Nerede lan bu? T. T. Ha, burada. Hadi git. Hadi git. İnşallah bana beni bana neyse. Bana inşallah bana güvenirler, yoksa ben ölürüm. Ya he he. Atma lan. <laughs> Evet, ben bir sanırım ben imposter avcısıyım çünkü impostora tek tek atıyorum böyle. Bakın neden neden baktı? Oh! Bana güvendiler ve kazandık. Kazandık. Görev başarılı. Kolaydı, bayağı bir kolaydı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.